Parametrelerde önemli bir tanım olan oda tanımına geçiyoruz. Oda tanımı otelimizde bulunan tüm odaların tanımının yapıldığı bölümdür. Bu oda tanımlarını doğru bir şekilde yapmaz isek forecast'ımızla ilgili bazı yanlış bilgilere ulaşacağızdır. Bu bilgilerin yanlış olmaması için bu oda tanımlarının doğru bir şekilde yapılmasında fayda vardır. Ayrıca otel doluluk kapasitemiz de bu tanımlardan almaktadır programımız. Yeni bir tanım yapabilmek için F2 yeni diyoruz. Burada olmayan şu anda 700'lü oda numaralarından örnek verebiliriz. F2 yeni diyoruz. 701 nolu odayı tanımlayalım örnek olarak. Buradan sonra Enter'la, Tab tuşuyla veya mouse ile geçiş yapabiliriz. Zamandan kazanmak için elimiz klavyedeyken Enter veya Tab tuşuyla geçiş yapabiliriz. Oda tipi, eğer oda tipinin kodunu biliyorsam buraya otomatik olarak kendim yazabilirim. Eğer bilmiyorsam soru işaretini gördüğümüz her yerde klavyeden F6 tuşuna veya mouse ile soru işaretinin üzerine basarak içeriğinde ne olduğunu görebiliriz. Bu 701 nolu oda ekonomi oda mıdır, family midir, king suite midir, standart mıdır, suite midir? Öncelikle bunu belirliyoruz. Bu 701 nolu oda standart bir oda diyorum. Ya üzerindeyken çift tıklıyorum seçmek için ya da bir kere tıklayıp F2 seç dediğim zaman aynı işlemi yapmış oluruz. Bulunduğu bölüm, yine soru işaretine basıyoruz. Diyelim ki E blokta olsun. Katını burada biz kendimiz kaçıncı kattaysa onu belirtiyoruz. 700'de başlayanlar diyelim ki 7. kat olsun. Yerleşim yeri olarak da deniz manzaralı olsun. Oda büyüklüğünü yazabilirsiniz veya boş geçebilirsiniz. Telefon numarası oranın otomatik olarak oda no numarasıyla aynı gelecektir. Eğer oda numarasıyla aynı değil ise, atıyorum 701 nolu oda 1701 ise buraya siz 1'i ekliyorsunuz. Oda yatak kapasitesi otomatik olarak ilk açtığınızda 2 olarak gelir. Oda yatak kapasitesi 2 değil de 3 ise 4 ise siz burayı değiştirebilirsiniz. Şunu unutmamamız gerekiyor. Kapasiteyi, otel kapasitesini sistem buradan alıyor.
Ben burayı 1 desem de 2 desem de şuradaki tek kişilik ve çift kişilik yatağa ne yazarsam yazayım hiçbir önemi yoktur. Sistem çünkü kapasiteyi buradan alacaktır. Oda yatak kapasitesi 2 dedik. Tek kişilik yatak, eğer bu oda twin bed ise 2 diyoruz. Çift kişilik yatağı burada 0'a çekiyoruz. Yetişkin sayısını kendisi biz kaydettiğimiz zaman otomatik olarak sistem düzeltecektir zaten. Şu anda bu 701 nolu odayı kaydet diyebilirim ama tüm bilgilerini girip de daha sonradan kontrol ettiğimde nerede olduğunu, hangi özelliklere sahip olduğunu görebilmek istiyorsam bunların hepsini doldurmalıyım. Örnek olarak bağlantılı bir odası var mı? Yani bu oda bir connection odaysa buradan soru işaretine basıp diğer connection olduğu oda hangisi ise onu bulup buradan seçmeliyim ki bağlantılı oda satışlarında birlikte görünsünler. Bu 701 nolu odanın üstünde hangi oda varsa onu seçiyoruz. Eğer yoksa boş geçiyoruz. Yan oda, diğer yan oda, alt oda hangileri ise bunları seçebiliriz. Bunlar sadece bilgi amaçlıdır. Sadece bağlantılı oda numarası gerçekten rezervasyonlarda karşımıza çıkacaktır. Onun dışında diğer şu alttaki alanlar bilgi amaçlıdır. Rack'te sıra numarası olarak sağdan sola doğru dizildiğinde hangi sırada gelecekse onu yazıyoruz buraya. Eğer herhangi bir numara yazmazsak kendisi sistem otomatik olarak 0 verecektir. Bu oda kapasiteye dahil mi, hariç mi? Onu buradan seçebiliyorum. Forecast'a dahil mi, hariç mi? Yine seçebiliyorum. Bu odadan gerçekten gelir elde edilecekse evet, edilmeyecekse hayırdır. Resmi yani günlük misafir listesinde bu odanın çıkmasını istiyorsam evet, istemiyorsam hayır seçerim. Gerçekten bu bir oda mıdır yoksa hayali bir oda mıdır? Shortlarda kullandığım veya hiç görünmesini istemediğim bir odaysa oda kısmını hayır diye seçiyorum. Özel kod 2 kısmı şu anda kullanılan bir alandır. Bu odayı checkout ettiğimde otomatik olarak yine 701 nolu oda diye açılmasını istiyorsam buraya özel kod ikisine 701 yazıyorum. Bunun yapılmasındaki amaç da 9999 hayali odalar Kiracılar olarak kullanılıyor genelde. Bunlar check-out edildiğinde aylık olarak otomatik yeniden gelecek aya açılması için bu alanlara 9999 yazdığımızda oda numarası da tabii ki 9999. Bunu bir kere tanımladığımız zaman 9999 nolu odaları check-out ettiğimizde gelecek aya otomatik olarak folyo açmak istiyor musunuz diye soru karşımıza getirtiyor. Biz ona evet dediğimizde tekrar rezervasyon girişi, misafir girişi yapmadan folyoyu açmış oluyoruz. Odanın özelliklerini burada dikkat ederek doğru olanları seçiyoruz. Çünkü blokaj atarken bu alan işimize çok yarayacaktır. Bu oda balkonlu olsun, French bed olsun ve duşakabinli olsun, LCD televizyon olsun, sigara içilmeyen bir oda olsun. İstersem odanın demirbaşlarını buraya yazabilirim. Bu da dediğim gibi sadece kontrol içindir. Görüntü dosyası da odanın videosu çekildiği takdirde buraya yolu belirtilerek odanın içine girip buradan görebiliriz. Bunun dışında burada yazacağımız başka bir alan yok. F2 kaydet deyip buradan çıkıyoruz. Kaydet dediğimizde bakın imleç buraya geri dönecektir. Bazen kaydedilmediğini düşünüp tekrar F2 kaydet dediğimizde karşımıza bir hata ekranı gelecektir. O da primary key hatası, yani bu kayıttan zaten var anlamındadır. Buna tamam deyip buradan çıktığımız takdirde odanın gerçekten tanımının yapıldığını göreceğiz. Bu odayla ilgili herhangi bir şey değiştirmek istediğimde F3 değiştirle içine girip diyelim ki bu oda özelliklerinden duşakabinli değil de küvetli olmuş olsun. Değiştirip kaydet diyorum. Değişiklik gerçekleşmiş oluyor. Silmek istediğim zaman F4 sil diyorum. Kullanılmış daha önceden bir tane odayı silmek isteyelim. Sil diyoruz. Kaydı silmek istiyor musunuz? Evet. Size herhangi bir iptal nedeni soracaktır. Artık oda kullanılmıyor.
Açıklamasını yazdıktan sonra OK tuşuna basıyorum. Sistem buradan kaldırıyor. Ve otomatik olarak iptal kayıtları atıyor. Çünkü yarın bir gün tekrar kullanılmaya başlayacağında yeniden açmak yerine buraya gelip iptal kayıtlarının altına bunun üzerindeyken F3 değiştir dediğimiz anda size bir uyarı penceresi çıkarıyor. Bu kayıt 4.8.2012 tarihinde Serdar Kirşan tarafından iptal edilmiş. Açıklama artık oda kullanılmıyor demiş. Aktif edilsin mi diye bize bir soru geliyor. Evet dersem bu odayı karşımıza getiriyor. Özelliklerini, kaç yataklı olduğunu, hangi blokta olduğunu, bütün özelliklerini karşımıza getiriyor. Eğer değişen bir şey var ise, örnek artık odanın önü açılmıştır. Dağ değil deniz manzaralı olmuştur. Bunu değiştirebilirim. Oda özelliklerinden değiştirebileceğim varsa onları değiştirebilirim. Değiştirdikten sonra tekrar kaydet dersem bu oda yine aktif duruma geçmiş olacaktır. 701 nolu odayı açtım. Kopyalamanın güzelliği burada karşımıza çıkıyor. Diğer menülerde çok faydasını göremedik fakat burada işimize çok yarayacak. Çünkü 701 nolu oda açılmış. 702 de aynı özelliklere sahip. Sadece kodunu değiştirmek zorundayız. Kopya diyoruz buradan. Bakın bütün özellikleri diyelim ki aynı. Sadece bu oda tek kişilik yatak değil de bir tane çift kişilik yatak olsun. Bunu değiştirip şuradaki alanı oda numarasını 702 olarak değiştirip kaydettiğimde başka hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Kaydet diyorum. Bakın imleç yine geri döndü buraya. Gördüğünüz gibi 702 nolu odayı da tanımlamış oldum. Oda tanımlarımızda bu kadar. Herhangi bir değişiklik yapılacağında dediğim gibi F3 değiştir ile içine girip değişiklikler yapılabilir. Oda tanımları doğru olmazsa forecast'ımdaki kişi sayılarını, oda sayılarını, kapasiteleri, her şeyi yanlış alırım. O yüzden önemli bir tanımdır. Buna dikkat etmeliyiz.